Alo. Bir dakika. Bahar Hanım, telefon size. Ziya Bey arıyor.
Alo. Evet. Hayır. Evet, vazgeçtim. Hayır, gitmekten vazgeçtim. Tamam Ziya, sonra konuşuruz. Tamam, görüşürüz. Nazlı, benim valizim nerede?
Ben getireyim Bahar Hanım.
Şaşı olacaksınız.
Bana mı dedin sen?
Gözünüzü bir bana bir gazeteye böyle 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 kaydıra kaydıra bakmaktan şaşı olacaksınız.
Geri döndüğün için teşekkür ederim. Burada olman çok güzel.
Teşekkür etmenize gerek yok. Beni buraya getiren şey sorumluluğum. Ve tabii ki Deniz'e duyduğum sevgi. O yüzden buradayım.
Anlıyorum.
Gitmem çok çocukça ve duygusal bir karardı, haklısınız. Ama emin olun bundan sonra böyle bir şey olmayacak. İş hayatımla özel hayatımı birbirine karıştırma hatasına düşmeyeceğim bir daha. Bir de bundan sonra çalışma saatlerim sabah 8, akşam 6 olacak. Akşamlarım bana ait. Geceyi ister başka bir yerde geçiririm, ister burada geçiririm. Ha bir de hafta sonu bir gün tatilim olacak. Çalışma koşullarımla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Güzel. O zaman izninizle efendim. Ben gidip valizimi boşaltayım. Teşekkürler Nazlı.
Soner nerede?
Çalışma odasında. Ben geldiğinizi haber vereyim.
Sen gitmedin mi?
Hayır.
Neden?
Vazgeçtim.
Vazgeçtin.
Evet.
Salaklık etme. Ben buradayken senin şansın olabilir mi? Aşk arıyorsan git başka yerde ara. Burada değil. Yazık edersin kendine.
Deniz beni bekliyor izninizle.
Ha, Soner.
Hoş geldin.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Buyurun sofraya.
Gel bakalım. Alo. Merhaba. Olur tabii. Çok sevinirim. Ya ben de seni çok özledim. Tamam tamam, görüşürüz.
Kimdi?
Banaydı. Teşekkür ederim Nazlı.
İyi de kimdi?
Duymadınız galiba. Telefon banaydı. Özel yani bana, benimle ilgili.
Amanın bu da çok yüksek be abi. Nasıl çıkacağız biz buradan? Çıkarız be oğlum. Biz dünyanın en iyi dağcılarıyız. İyi de abi bu dağda bizi kurtlar hort diye yerlerse? Yemezler be oğlum. Bizim de silahlarımız var. Onları tık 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 vururuz. Aa, düşüyorum. Bu suratsız adam beni uçuruma attı. Yazık oldu adama. Öldü. İyi adam da.
Ne işi var bu saatte dağ başında? Otursaydı evinde.
Aa Soner, bana gidelim mi? Hadi ne olur, hadi ne olur bana gidelim.
Boş ver Filiz.
O zaman ben bu ölen adama cenaze töreni yapmak zorundayım. Zavallı adam öldü arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Dım dım dım. <laughs> Hadi biz de gidelim. Hadi Soner, hadi. Ne olur, ne olur, ne olur.
İyi, hadi kalk gidelim.
Eyo, bana gidiyoruz. Kalk.
Deniz uyudu Soner Bey, ben çıkıyorum.
Çıkıyor musun?
Evet.
Nereye?
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Olur mu canım öyle şey?
Öyle konuşup anlaştık ya, akşamlarım benimdir.
Peki, ne zaman döneceksin?
Vallahi bilmiyorum. Ama içiniz rahat olsun. Sabah 8 olmadan mutlaka evde olurum. Siz de çıkıyordunuz galiba. Size de iyi eğlenceler.
Sakın takip edeyim deme. Sakın.
Merak etme.
Yanlış yaparsın. O zaten bunu istiyor. Seni çıldırtmak istiyor.
Öyle bir niyetim yok.
Aferin.
Dans edin ya, millet dans ediyor ne güzel. Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Otur otur. Oh be, nihayet yani o evde otura otura iyice ev kuşu olmuştum yani. Anlat bakalım nasıl gidiyor hayat? Evde durumlar nasıl?
İyi, fena değil.
Biraz anlatsana ya.
Anlatacak bir şey yok ki. Her şey kördüğüm oldu. Ben de kesip attım. Şimdi iyi.
Senin için rahat mı peki?
Evet.
Çok iyi. Seni öyle mutsuz görmek benim de canımı sıkıyor. Oh be. Ne oldu be?
Sen mi çağırdın?
Vallahi de billahi de benim bir ilgim yok. Ya tamamen şans yani, tesadüf. Ya vallahi ya biz birkaç kere burada karşılaştık. Gördü beni o kadar yani. Ay niye hemen celalleniyorsun kız? Belki beni görmeye geldi adam. <laughs>
Bahar, sen ne arıyorsun burada? Soner Bey'inden izin almadan nasıl gelebildin buraya?
İzin almadım Soner Bey'imden.
Oh. <laughs>
Ay hadi herkes dans ediyor. Biz de edelim. Biraz kurtlarımızı dökelim.
Bırak ya, hiç halim yok. Ben oturayım şurada.
Ya üf, aman sen de be.
Ya sen git tepin hadi, biz biraz oturalım. Sonra bakarız duruma.
Aman iyi keyfiniz bilir.
Sen bana da mı içki söyledin?
Evet.
Ya ben bir yudumla sarhoş oluyorum biliyorsun.
Abartma canım, bir kadehten bir şey olmaz. Küçük kız söyle bana neredeydin? Küçük kız, küçük kız nerede?
Yanlış
Sen de söyle doğrusunu o zaman. Dün sabah bekledim, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledim, oynamaya gelmedin.
Sormayın çocuklar, ah
neler oldu? Ne oldu? Yüreğim sıkıştı, gözlerim doldu. Başıma gelenler eğer bilseniz çok üzüntü duyar. Ağlardınız siz.
Vah! Vah!
Ya ne güzel be, eski günlerdeki gibiyiz. Ben çok mutluyum ya.
Ay ben de çok mutluyum, ben de, ben de.
Ben şimdilik bir şey söylemeyeyim mi?
Sen bende kalsana bu akşam kaynatalım.
Kaynatalım. Kuru fasulye.
Ben de sende kalsam, ben de kaynatsam olmaz mı?
Sen anca su kaynatırsın. Dedik.
İyi bey, tamam.
Küçük kız,
küçük kız, söyle bana neredeydin?
Küçük kız, küçük kız,
söyle bana neredeydin?
Dün sabah bekledim,
oynamaya gelmedin.
Nereye?
Eve.
Sabah gidersin. Hadi gel beraber uyuyalım. Hadi ama. Hadi ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.